Dünyanın öbür ucu Avustralya'dan hepinize selamlar dostlar. Bugün günlerden Cuma günü. Biliyorsunuz bir önceki videoda Avustralya'nın sevmediğim yanlarından bahsetmiştim. Bu arada saat 7.30. Şeye gidiyorum şimdi burada. Ta anasının gözüne gidiyorum. Çünkü neden? Bir önceki videoda Avustralya'nın sevmediğim yanlarından bahsetmiştim. Biliyorsunuz ben geçen haftaki dersi kaçırdım ve bana 100 dolar ceza kestiler. Şimdi o dersin telafisine gidiyorum. O da ta bayağı uzakta. Normalde benim okulum, yani kampüsüm Avustralya'nın, yani bu şehrin hemen direkt ortasında, kolayca gidiyordum. Bu ta anasının gözünde çünkü direkt anaokulunun olduğu yerde. İşte oraya gideceğiz. Gideceğiz, bir de para ödeyeceğiz 100 dolar. Bu da böyle. Daha yeni kalktım az önce. O yüzden bayağı soğuk. Ama şu Avustralya'nın şu şeyini seviyorum bak şimdi sabah kalktığımda yani değişik değişik papağanlar falan uçuyor şu an. Göremiyorsunuz tabii. Renkli renkli böyle gökkuşağı renginde boyanmış papağanlar falan filan var. O yüzden güzel. Bak mesela burada aile düzenini kuracaksın çocuklarınla beraber. Aile kurmak için çok ideal bir yer. Ben seviyorum yani bugünü. Neyse şu otobüsü kaçırmayalım. Gidelim. Ve evet, yine kimsenin olmadığı bir sabahta otobüsümüz geldi. Otobüsümüze binelim. Otobüsün içinde muhtemelen birkaç kişi var. Çok kişi olmuyor. Sadece bir sabahları falan oluyor ama şu anda da kimse yok anlaşılan. Good morning. Gördüğünüz gibi oturduk. Gidelim oturalım. Bu da böyle yani. 7 aydır her günüm aynı. Her gün. Değişmez yani. Bakalım. Daha 21 yaşındayız. Bakalım daha neler göreceğiz. Bundan bir yıl öncesi bayağı farklıydı. Dostlar bu arada şunu fark ettim. Avustralya daha bebek yani, nasıl desem, yeni kurulduğu için tüm yollar böyle daha temiz, daha fresh olduğuna kanaatine vardım. Yani Amerika, Avrupa falan yolları eski geliyor artık şeylere bakınca, internetten bakınca. Ama bu ülke daha bebek yani, herkes de öyle söylüyor. Yeni olduğu için herkes her şey de iyi diyor. Ama dediğim gibi bu ülke çok uzak. Ve geldik dostlar. Bakın Allah düşüyordum. Ne kadar kalabalık. <laughs> Kalabalık değil aslında, değil mi aslında? Aa, Fremantle 15. Ne kadar sürede gidiyor acaba ya? Otobüs mü çağırsam ne yapsam bilemedim. Çünkü geç kalmak da istemiyorum ama. Pardon, taksiyle mi gitsem böyle mi gitsem? Taksi pahalı, 30 dolar yazacak. Bakın şurada 15 Fremantle yazıyor, görüyor musunuz bilmiyorum. Oraya gitmem gerekiyor.
Bence ben de şimdi riske atmayayım. Şeyle gideyim, taksiyle gideyim. Birazcık pahalı olacak ama yapacak bir şey yok. Hemen şuradan çıkalım, ondan sonra taksiyle çağıralım. Şimdi taksinin fiyatına baktım da yaklaşık 33 dolar tutuyor. Ama geç kalmak istemiyorum. Ya şu günü bir atlatayım, bir daha var ya, yani ölsem dahi okula gitmem gerekiyor. Baksana şuna. 33 dolar taksiye vereceğim. Bir de 100 dolar şeye vereceğim. Telafi dersine vereceğim. Of of. Şehrin manzarası da o şekilde. Neyse ben çağırıyorum taksiyi. Çağırdım. Allah kabul etsin artık. Giren girdi. Ah, ah. Ulan bir gün gelmedik diye başımıza gelenlere bak ya. O yüzden aklınızda bulunsun. Eğer çocuğunuz, kardeşiniz Avustralya'ya gelirse yani her gün okula gitmesi gerekiyor. Her gün, her gün. Ölse dahi. Benim bu şehirde sevmediğim en kötü şey abi insan yok. Şimdi storylerde görüyorum Türkiye'de işte sabahın köründe koşuya çıktım. İnsanlara sessizliği falan filan. Abi öyle bir yer arıyorsanız buraya geleceksiniz. Ama bir zaman sonra onu bırakıyorsunuz. Bence önemli olan şey ne biliyor musunuz? Kalabalığın içinde yalnızlığı sevmek. Bu güzel. Ama yani hiç kimsenin olmadığı bir yerde sen nasıl para kazanacaksın? Nasıl ailene geçindireceksin? Hani Perth gerçekten sıkıntılı. Ya buraya gerçekten hani nasıl desem maden mühendisiyseniz falan filan gelenlerin yani iş bulma olasılığı daha fazla. Ama onun dışında kötü ya bence Perth. Yani hayatını tamamlamış insanlar hani 60-70 yaşında veya 50 yaşında insanlar buraya gelirse aileleriyle beraber mutlu olurlar çünkü insan az. Ama onun dışında gençlere bu şehri önermiyorum yani. Bir şey yok çünkü burada. Neyse taksi gelsin de gidelim artık. Ve taksimiz geldi dostlar. Jeep gelmiş lan. Adamı da beklettik. Hello.
How are you?
Good, thank you.
Sorry, dude.
Good, good. You?
Good, good.
Abimiz de geldi. Gidelim bakalım. 33 dolar verdik taksiye, içim acıyor şu an. Şimdi 42 dakika yazıyor. 42 dakika sonra orada olacağız. İyi ki otobüs falan şey yapmamışım. Yoksa gerçekten yetişemeyecekmişiz. Ne yapalım, olan oldu artık. Bir dahakine artık. Ölsek de kalsak da gideceğiz yani okula. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi orada her yer gelişiyor. Şuranın arkası tren yolu.
Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bence yurt dışında yapılacak en iyi şey hani kendi arabanızla, lisansınızla Uber yapmak. Çünkü başınızda hani insan olmadığı için ve istediğiniz zaman çalışabileceğiniz için en güzel seçenek bence. Ben Türkiye'deyken bunun hayalini kurardım ama tabii şu ehliyet de olmadığı için yapamıyorum ama yani bakın kendi arabanızda böyle çalışabilirsiniz. Her istediğinizi yapabilirsiniz. Tabii insanlarla anlaşmak size zor gelebilir ama bence en iyisi ya. Baksana kendi arabanızda istediğiniz yere kendi işinizin patronu oluyorsunuz. Yani yurt dışında Uber yapmak kadar güzel bir şey yok bence. Yaklaşık 30 dakikalık yolun sonunda sonuçta okulun önüne geldik. Bilmiyorum burası mı? Birazdan göreceğim. Bakın hemen şurada bayrakla sallanıyor hemen. Görüyor musunuz bilmiyorum. Etrafta bu şekilde. Gelin bakalım. İnşallah burasıdır. İlk defa geldim bu arada. Ben normalde bu okulun şehir kampüsünde okuyorum. Şehirde tabii ki. İlk defa buraya geleceğim. İnşallah burasıdır. Bakalım burası mı? İşte bir prison diyor lan burası. Ama burası değil lan. Belki de ben şunu bir şeyini bulayım, ondan sonra açarım kamerayı. Burası hapishaneymiş dostlar. Hapishanenin yanındaymış. Oradaki güvenlik görevlisi bana şuraya gitmemi söyledi. Oraya gideceğim. Ulan bir ders kaçırdık diye düştüğümüz durumlara bak ya. 30 dolar taksiye verdik. 100 dolar şey vereceğiz. Tamam burasıymış bak. Empire Education. Bakalım birisi var mı? Geldik bakalım. Neredeymiş acaba ben bilmiyorum. Aa, içeride birileri var ama bakalım.
They cannot come this day.
Dostlar sınıfa geldim. Şimdi sınıf bu şekilde.
That means another medical certificate required.
Kimseler yok.
Right? Yeah. But if
Evet dostlar, telafi dersini bitirdik. Görüyorsunuz böyle. Hoca şurada oturuyordu. Ben aslında şöyle bir şey var. Şimdi ben yani gelmediğim gün ödevini arkadaşlardan almıştım. Sonra ben ödevi gönderdim. Hoca diyor ki sen gelmedin, nasıl gönderdin falan diyor. Azar işittik. Öyle oldu biraz. Neyse. Oturduk böyle işte. Hiçbir şey yapmadık. PDF'den yazı okuduk. Bir de 100 dolar ceza yedik. 30 dolar da taksi ödedik. Have a good one chef. Thank you. Bye bye. Neyse gidiyoruz şimdi, çıkıyoruz. Hocayı bir görelim de çıkalım. Etrafı da göstereyim sizlere. Okulda böyle bir yer, çok eski bir yer.
Şef nerede acaba? Şef, see you. I'm recording to you.
Huh?
<laughs> I'm recording to you.
Why? <laughs> Okay.
Yeah. See you, thank you.
So when you, I will call you later. Okay, if I need any help about this one.
Okay. Thank you.
All right.
If you need help, you can text me.
Okay.
Thank you. Have a good one, chef. Thank you so much. Bye bye. Çok seviyorum o adamı ya. Adamın dibi vallahi. Hadi gidelim. Ulan şimdi bir de şey yapacağız ya. Of. Ben buraya taksiyle geldim ya şimdi. Trenle gitmem gerekiyor. Ya da otobüsle. Çünkü tekrardan 30 dolar bayılmak istemiyorum. Şef Allah'tan anlayışlı yani, neden biliyor musun? Çünkü diyor oğlum sen diyor hani niye kukuri okuyorsun diyor falan diyor. Hocam diyorum sen niye kukuri okudun? He diyor, doğru. Çünkü her kukuri okumanın bir sebebi var. Hoca da anlayıştan empati yaptı. Bak şurada da Avustralya bayrağı sallanıyor dostlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Abi bilmiyorum ya. Sevmediğim bir bölümü aslında seviyorum aşçılığı da, kendimi seviyorum ya. Hani evimde kendim mesela olursa kendim yemek yapmak için öğrenmek isterim. Ama yani mutfakta o stresi koşturmak falan filan. Hele bir de insanlarla anlaşmak çok zor. Bakın burada bir abimiz ama gözüme geldi lan. Oğlum yapacağın işe ya. Yapacağın işe. Bakın burada otopark var. Otoparkı da böyle şeye boyamışlar. Rengarenk boyamışlar. Her şeyi rengarenk boyamışlar. Bir de böyle sürekli duvarlara poster falan asıyorlar. İlginç. Çöp kutusu böyle arkadaşlar. Nadiren çoğu yerde çöp kutuları olmuyor. Ha bakın zaten burada da çöp şey yapıyorlarmış ondan herhalde. Çünkü çöp şeyi görmek çok şey yaygın değil yani burada. Herkes kendi evinde zaten şey yapıyor. Çöpünü biriktiriyor, atıyor. Yani burada bir eşyanız var diyelim. Atıyorum eski bir yatağınız var, tamam mı? Eski yatağınızı çöpe atsanız para ödeyeceksiniz. O yüzden insanlar evin önüne bırakıyor başkası alsın diye. Bizim Türkiye'deki gibi değil yani. Çöpün varsa derdin var. O yüzden çöpünü iyi ayrıştırman lazım. Şu araba da güzelmiş. Bak dükkan yine boş, görüyorsunuz. Her taraf bomboş yani. Nasıl bir şehire geldim anlamıyorum ben ya. Şu an ben şehir merkezinden bayağı uzağım. Bir 20-30 kilometre uzağım. Burada hapishane varmış. Hapishanenin oraya geldim. Hapishaneye giremedim çünkü paralıydı sanırım. Hiç para vermek istemedim yanımda. Ama Perth şehrinin bu taraflarına hiç gelmemiştim. En azından buralara gelip görmek de nasip oldu. Gidelim bakalım, adam bizim için durmuş. Oğlum insanlar böyle duruyor ben karşıdan geçerken. Hiç alışkın değilim ya. Bak şurada bir şey var lan, şurada gibi bir yer var.
Tell them the bad news.
Fucking point blank
Ama bu insanın rahatlığı beni öldürüyor ya. İnsanlar rahat abim, rahat rahat. Buradaki insanlara soruyorum işte hani Avustralya mı daha iyi, Amerika mı daha iyi diye. Diyorlar ki bana tabii ki Avustralya daha iyi mate falan diyorlar böyle. <laughs> Burada da bir şey yok oğlum. Burası kime güzel biliyor musun? Burası hani Avustralya desen güzel. Yoksa şey değil yani. Sanki böyle kendini yani rahatlık batıyor sana bir zaman sonra, öyle söyleyeyim sana. Rahatlık batıyor yani. Ben bile rahat değilim ama o rahatlığı hissetmiş gibi oluyorum bazen. O bile sana batıyor yani. Şurada bir tane araba mağazası var, ayakkabı. <laughs> Bayağı ortam iyi ya. Bir de şu her videomda söylüyorum ama bakın şu ağaçlar bir değişik ya Avustralya'da. Biliyorsunuz Avustralya hani en geç bulunan ülkeler, en nasıl diyeyim? Yeni yani, bebek ülke, daha yeni kuruldu. Daha doğrusu insanlar tarafından geç keşfedildiği için
That one's a bit
hani doğanın tabiatı falan bozulmamış. Bak şu ağaçların tipi falan hep çok değişik. Neyse şurada tren istasyonu var. Oraya atlayıp eve gideceğim. Eve gideceğim diyorum ya. Şehir merkezine gideceğim. Oradan yemek yiyeceğim. Akşam iş var. Bugünü böyle bayağı kayda alacağım bugün. Bayağı uzun bir video olacak. Bak orada bir tane martı var. <laughs> Martı orada oturmuş. Ya şimdi neyle pazarlık mı ediyor artık? Ne yapıyor? Bir bakalım ne yapıyor. Biliyorsunuz Avustralya'da çok değişik canlılar var. Teyzeler oturuyorlar. Bu ne? Sushi sandviç var. Aa, ne kadarmış sushi'ler bakalım. Ucuz alayım bir tane. 9 dolar pahalı. Yok. Pahalı ya, almayacağım. Hadi gidelim bakalım. Dostlar bakın adamlar yani ülkesine ne kadar önem veriyor. Yani otobüs durağına bile hani böyle mimari bir eser yapmışlar. Görüyorsunuz. Fremantle Railway Station. Hani şu üzerindeki gökdelen falan filan. Bizde niye böyle olmuyor anlamıyorum ya. Otobüsleri tertemiz, bir tane kir yok. Ama var ya ülkeler çok çok iyi ya. Keşke bizde olsa. Bu ülkenin tek kötü yanı insan yok. Belki de sizin için güzel bir şey olabilir. Az insan olması falan. Ben de çok seviyordum Türkiye'deki hani az insanın olmasını falan filan ama buraya gelince sıkılıyorsunuz dostlar. Hani herkes kendine yaşıyor. Sosyal hayat yok yani burada. Neyse içeriye girelim bakalım. Bu arada fark ettiğim bir şey var. Bu kadınların hep derisi falan hep şey ya, yüzülmüş. Yüzülmüş diyorum, yanmış. Bakalım bir şey alalım buradan, ne alalım? Abi Türkiye'deki market bile Size bir sır vereceğim. İnsan bir var ya gidip bir marketle bir marketteki adamla bir böyle bir konuşmayı, bir muhabbet etmesini özlüyor ya. Burada öyle bir şey yok ama. Bir şey alalım, makarna alalım. Size şartları da göstereyim bakın. Ya su 3,5 dolar görüyor musunuz? İnanmıyordunuz, su 3,5 dolar. Şimdi diyeceksiniz otomattan aldığın için. Hayır. Her yerde böyle. Her yerde. Neyse. Şuradan bir şey alayım. Otobüs atlayalım gidelim. Ne alayım? Ne alsam? Sol alayım bari ya. Ya gel şuradan alayım. Ne alsak, ne alsak? Hi. Can I have canned solo please? Solo aldım. Limonlu böyle. Güzel bayağı. Başka bir şey yok herhalde ya güzel. Ödeyelim bakalım şunun parasını. Şöyle bir şey aldım. Thank you. Şöyle bir içecek aldım. Tren gelmiş olması lazım. Neyse ben biliyorum treni. Dostlar bindim şimdi trene. Bakın trenin içi bile bomboş. Bu Kore'de var ya, Kore'de dop doluydu. Ama güzel ya. Temiz. Güzel ama nereye gittim bilmiyorum. İnşallah uzağa gitmem. Yani bakmadım o tabelaya. Zaten bir tane tren vardı. Umarım doğru yere gidiyorumdur. Allah'ım <laughs> yarabbim ya. Yaşadığım maceraya bak ya. Neyse ben de bunu alıp içeyim. Hayat 21 yaşındaysanız, kendi başınıza bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız hayat zor. Ya aslında sevdiğim bir bölüm okusam daha iyi olurdu ama bakalım ya. Hayırlısı olsun dostlar. Dostlar tren kalktı. Gideceğim şimdi. Gidiyorum. Karşıma da çok güzel bir tane kız oturdu. Bu Avustralyalar gerçekten çok güzel ya böyle. Allah özene özene yaratmış. Etrafını göstereyim sizlere. Çok sessiz ya böyle hani korku filmlerinden çıkmış gibi. Şey değil yani. Bilmiyorum ya, çok değişik duygular içerisindeyim. Bilmiyorum. Dostlar geldik. Valla trenin daha hızlı olması lazım otobüsten, şeyden, taksiden. Anlamadım. Tren daha yavaş geldi. Hızlı tren mi, yavaş tren mi anlamadım. Beynim çok bulandı şu an var, hiçbir şey bilmiyorum. Sorry.
Passengers for Pyrmont, your next service is leaving from platform 7 in 10.
Görüyorsunuz yani. Bazen diyorum kendimi filmde gibi hissediyorum falan filan. Ulan diyorum ne filmi? Hani şeydeyim, simülasyondayım. Vallahi simülasyondayım ya. Yani al sana GTA bak, GTA oynuyorsun, ellerim burada. Hadi şunu şunu yapayım falan filan. GTA oynayayım gibi geliyor. No. Ayağım ıslanmış lan, ayağım nasıl ıslanmış?
Şuradan şey okutup geçelim artık. Dayı okut bu dayı. Okuttuk, geçtik. Aa, benim buradan şimdi şeye gitmem lazım, doğru. Otobüs durağına gitmem lazım. Benim burada otobüs kartımı öğrenci kartına çevirmem lazım. Yoksa çok para kesiyorlar. Bunlar neymiş böyle ya? Bak bir sürü magazin dergisi falan asmışlar. Abi burası Çinli. Atıştırmalık bir şey alsam mı acaba ya? Yok.
Yeah, just wait for me over there.
KFC'ye gideceğim, oradan bir yemek yemem lazım. Bye. Çok değişik bir ülke ya burası bak. Her yerde Çinli geziyor, Çinli. Amerika'da İspanyol gezer, Meksikalı gezer. Burada Çinli geziyor. Böyle değişik bir memleket. Bak burada da abimiz ne yapmış? Görüyorsunuz. Dostlar, hala izlemeye devam ediyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi bakın. Lütfen videoyu beğenmeyi ve 21 yaşındaki bu kardeşinize destek olmak için bir yorum atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeniz ve yorum atmanız benim için gerçekten de çok önemli. Bu bebek ne yapıyorlar orada? Bak, bak, bak. Deniz'in videosunu beğenin diyor öyle. Şurada da yeni bir tane otobüs daha yapıyor Perth'te. Perth gelişiyor. Perth gelişiyor. Muhtemelen bundan 10 ve 20 yıl sonra izleyen bu kişiler, bu videoyu izleyenler belki de Perth daha çok gelişmiş olacak. Bakalım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Dediğim gibi Perth her geçen gün kalabalıklaşmaya devam ediyor. İlk geldiğimde buralar daha az insan falan vardı. Şu anda yine gelişiyor. Belki de günün öğle saatlerinde olduğumuz içindir ama bilmiyorum. Gittikçe gelişiyor Perth. Avustralya şapkadan takmış adamlar. Bak şu hayvanı hiç göremedim gerçek hayatta şey. Kangurunun küçüğü. Kangurunun küçüğü. Etrafta bir de güzel bir koku var. Sanki var ya hani böyle nasıl desem 7/24 şeyde yürüyorsunuz sanki. Nasıl desem böyle bahçedesiniz ya. Kendi hani bahçeniz falan olur ya. Sanki yürüyorsunuz. Şimdi şurada GBI var. Buranın vatan bilgisayarı gibi bir yeri. Orada gidip şey yapacağım. Birkaç teknolojik alet var. Onlara bakacağım. Gelmişken de sizlere oranın teknolojik fiyatlarını gösteririm. Oradan yemek yeriz. Daha sonra da eve kaçarız. Oradan da akşam iş vloguna geçeriz. Ne dersiniz? Geldik.
Ve GV Hi-Fi'dayız. Almak istediğim bir tane bilgisayar var ama çok pahalı ya. 5000 dolar. Ama o bilgisayarı alırsam inşallah alırım. Her şeyi yaparım var ya, o bilgisayarla her şeyi yaparım. Öyle böyle değil yani. Neyse geldik. Bir bakalım bakalım. Uf uf. Küçüklüğümden beri hayran olmuşumdur. Küçüklüğümden beri. Bak yeni bir tane Google'ın telefonu gelmiş. Bakalım yeni bilgisayarlar falan gelmiş. Bakalım bakalım. Aa bak şu var ya, şu bilgisayar sanki şey gibi, nasıl desem size. Tesla var ya. Tesla'nın şey gibi. Fiyatı da yaklaşık 2700 dolar. Oo. Güzel bilgisayar. Ama ben MacBook tercih ederim ya. Burada neymiş? Asus'un uygun bilgisayarı 1000 dolar. Ben böyle daha çok MacBook falan bakıyorum ama bu bilgisayarlar çöp zaten. Bunlara bakmaya bile değmez. Ama size benim aldığım bilgisayarı göstereyim. Ben 400 dolar bunu almıştım. Bakın 500 dolar ben indirimdeyken almıştım. Param yoktu diye bu bilgisayar almış. Çöp ya. Ama yani işinizi görüyor mu? Bir nebze görüyor yani. Bir nebze görüyor. Şurada oyun konsolları varmış bak. Abimiz burada oynuyor. Bilgisayarı gördüğünüz gibi. Yaklaşık 1200 dolar. Bakın bu abi de oynuyor. Lenovo Legion da varmış. 1500 dolar. Ulan bırak da biz de oynayalım ya. Çok değişik insanlar var burada ya. Bakın şöyle bir tane klavye var. 280 dolar. İşte çocuğunuz olacak. Çocuğunuzu burada büyüteceksiniz. Ucuz. Başka ne varmış? Bakın burada benim gibi içerik üreticiler için kamera varmış. Yakında ben de bir tane GoPro alıp böyle hani üstüme takmak istiyorum ki daha böyle güzel izleyebilirsiniz vlogları.
Automatically shaving a tiny little bit of the frequency.
Daha iyi olur diye düşünüyorum. Dyson bir tane şey yapmış bakın burada. Bu ne la böyle? Kulaklığın şey yok. İçi yok. Başka ne var?
Sound quality, it's pretty much like the same across the board. It's just with more effective noise cancelling, you're going to be
Başka bir şey yok. Acayip var ya bakın. Ben şunu Türkiye'de almıştım.
competing with the environmental
Otelde çalışırken çok iyiydi. Sonra satmıştım geri. Para kazanıyoruz diye hemen çabuk harcamaya başlamıştık. Ya şunu deneyimleyeceğim şimdi ben de. Nasıl bir bilgisayarmış lan bu? Oyuncu bilgisayarı. Oo bayağı güzele benziyor ha. Nasılmış? Şunu deneyeyim bakalım. Al. Oyna. Bayağı güzel ya. Bilgisayarı var ya, yanınıza taşıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl oynanıyor şimdi? Al. Hadi oynasana oğlum. Nasıl oynanacak bu? Ha. Okay, ready. Move out.
Ha, sanırım şey yapmak gerekiyor. İçerideki şeyleri dışarı atmak gerekiyor. Aldık, al, al, al. Alamadık. Güzel ya aslında var yani. 7/24 oynarsınız bu oyunu. Güzel. Ben pek sevmiyorum oyun oynamasını ama bakalım. Şurada bilgisayar MacBook fiyatları falan filan. Şurada oyuncu bilgisayarlar varmış 1200 dolar. Oo, güzelmiş. Şimdi ben burada MacBook fiyatları var. MacBook fiyatlarına bakmam gerekiyor. Bakalım ne kadar. Evet, bebeğimi buldum. MacBook. Of, şu bilgisayar almak istiyorum dostlar ya. Fiyatlarına bakın, 3500, benim almak istediğim şu. 5500 dolar ama alırsanız yani her türlü işinizi yaparsınız, öyle söyleyeyim sizlere. Her türlü işinizi yaparsınız. Ben hepten almak istiyorum yakın zamanda inşallah. Pahalı pahalı ama yemeyip içmeyip onu yatırmayı düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz siz? Aa, bakın iPad Pro'lar. Kocaman lan. iPad Pro, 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 Pro. iPad 63 GB mini. Pahalı. Neyse, size daha fazla da göstermek isterdim ama isterseniz yakın zamanda teknoloji fiyatlarını yaparım. Ben işimi halledeyim, sonra tekrar vlog'a devam ederiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Dostlar oradan çıktım şimdi. Bir tane temizleyici bir şey aldım. Temizleyici, kulaklık temizleyici aldım. Çıktım yani, bir şey yoktu. Şimdi buraya geldim. Woolworths'a, buradan alışveriş yaptım. Para mıyım bilmiyorum ya, ne yapacağım. 3.25'miş lan. Ana. Nasıl? 3.25. Görüyor musun bilmiyorum. Bunu mu alsam KFC'ye mi gitsem düşünüyorum da. KFC'ye gideceğim ya. Onu nerede açacaksın? Bir oturmam lazım. Aslında bir de keyif yapmam lazım. Biraz moralim şey oldu o yüzden. Ne alsam? Ne alacağımı da bilmiyorum ki. Geziyoruz işte öyle ya. Fiyatları gösteren video yapmıştım, o yüzden bu videoda şeylere odaklanmayacağım. Fiyatlara odaklanmayacağım. İzlemek isteyen Avustralya market fiyatları adlı videomu izleyebilir. Hemen YouTube kanalımda. Öyle size etrafı göstereyim dedim. Pek de bir şey yok yani. <laughs> Buradan alışverişimi yaparım dostlar. Çok uykum var, çok. O yüzden odaklanamıyorum, çok.
Aa bakın size şöyle göstereyim. Bakın burada Magnum'un dondurması varmış 11 dolar. Kutulu hali. Oha lan, ben bunu sadece bir tanesini 6,5 dolara veriyordum. Burada kutusu 6,5 dolar. Bakın burada da arkadaşlar hani şeyler var, hani satılmayan ürünleri buraya koyuyorlar. Buraya yana. Burada ürünler ucuz bir şekilde satılıyor. Buraya koymuşlar. Ne yapacağız bakalım. İşime yarayan bir şey varsa alırım ya. Bakalım. Bir şey alırım diye geldim ama almayacağım ya. Öyle sizde de şey oluyor mu ya? Hani markete girince bir şey alıyorsunuz. Bir şey almadan çıkarsanız sanki böyle hırsızlık yapmış gibi dediğiniz falan oluyor mu? Benim bazen oluyor ya. Hatta şu an bile oluyor yani. O yüzden hani ne bileyim ya, bir şey almayacaksan bile bir şey alıp çıkıyordum da ama şu an almadım ya. Çünkü hem de kamera vardı. Bilmiyorum, ben de öyle bir duygu oluyor. Acaba sizde oluyor mu? Neyse şimdi yemek yemeye gidiyorum dostlar. Aa, dedeme bak be. Yaş 70, iş bitmemiş. Şimdi de KFC'ye geldim dostlar. Biliyorsunuz KFC uğruyoruz. Allah, benim artık sağlıklı beslenmem lazım. Her videomda söylüyorum. Şimdi şöyle bir şeyler aldım. Fakir yemeği, homeless yemeği. Ne yapalım bugün de böyle. Şaka maka bir yana benim artık sağlıklı beslenmem lazım. Ama biliyorsunuz bunları yiyince bir insan bir iyi hissediyor, sonra kötü hissediyor. Yemek yapmayı da üşendim, geldim buraya. Akıllanacağız inşallah yakında. Bakalım. Neyse bana afiyet olsun. Buradan eve kaçacağız artık.